Selam, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Son günlerde sosyal medyanın günler döneminde bir hadis paylaşıldı. Yani hadis olduğu iddia edilen bir paylaşım var. İyilik ettiğin insanın şerrinden kendini koru anlamıyla kork tarzında bir paylaşım yapılıyor.
Kork gibi.
Bu hadis midir? Hadisse eğer bunun açıklaması nedir? Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Buyurunuz oturun. Allah razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Müdürüm, ben de birkaç kitaptan aldım. Bu bahsettiğiniz, Rabbim nasip ederse bakacağız tabi, zamanımız da eğer sınırlı, çok sınırlı değilse en azından anlatmış olayım. Bahsetmiş olduğunuz mevzu Arapçası İtteki şerre men ahsente ileyhi diye geçiyor. Bununla ilgili çok görüşler var. Farklı olmak şartı ile ve buna benzer. Ancak Acluni diye alimlerden bir tanesi Keşfül Hefe isminde kitabında sormuşlar herhalde kendisine. Sorduklarında bu, bu ittaki şerre men ahsente ileyhi e, hususunda ne dersin diye. Diyor ki işin aslını sorarsanız böyle bir şey bilmiyorum. Yani böyle bir hadisin var olduğunu bilmiyorum. Görmedim yani. Yalnız buna benzer sözler var. Nasıl Türkçemizde bir atasözü olur. Ee, Araplarda da böyle. Kesin olmamakla birlikte bir atasözüne dayanır olduğunu söylüyor Acluni. Ve Resulullah Efendimizin sallallahu teala aleyhi ve sellemin bir hadisi olduğu değildir diyor. En doğrusunu bilen Allah'tır.
Ve in iştahara zâlike ala elsineti kethirin minen nas diyor. Velev ki insanların çoğu diliyle de meşhur olmuşsa da bu bir peygamber, Peygamber aleyhisselamın bir hadisi değildir. Beyhaki Hazretleri iman bölümünde böyle bir şeyin olduğunu ve benzeri olduğunu söylüyor. Benzer söz. Yani dost edindiğin kişilere dikkat et gibi, kötülüklerinden emin olasın gibi yine böyle bir söz var olduğu söylüyor. Fettaki şerre men meyusahibke diye buyuruyor. Seninle sana yakınlık kuran kişinin şerrinden kork diyor. Tabi var mı yok mu? O da öyle nakletmiş. Kur'an-ı Kerim'in Tevbe suresinin yetmiş dördüncü ayetine dayandırırlar. Ayette de şöyle hani yehlifune billahi ma kalu diye başlıyor. Bu da Abdullah İbni Selül'e dayandırırlar. Bu ayetin nüzul sebebi. Peygamber aleyhissalatu vesselam bir gün çağırtır. Ensarlarla bir mesele hasıl olduydu. Cühnilerle birlikte ve orada bu Abdullah İbni Selül kendini aşan sözler sarf ediyor ve o sözler üzerinde Peygamber aleyhisselama mevzuyu nakleden sahabi oluyor, onu çağırttırıyor ve yemin ediyor ben böyle bir şey demedim diye. Çünkü yine atasözlerinde şöyle bir şey var. Semmin kelbeke ye'kulke. Affedersiniz, köpeğini tavla, etlendir, besle, o da seni yesin gibi. Haşa. Peygamber aleyhisselama böyle bir şey isnat ettiriyor. Peygamber aleyhisselam çağırtıyor, yemin ediyor. Böyle bir şey demediğine. Çünkü iyi bir münafıktı yani. Böyle olunca e, oraya dayandırıyorlar. Yalnız şunu da unutmamak lazım. Ondan kork, bundan kork, şundan kork, şu şu. E o zaman iyilik ve takva üzerinde yardımlaşmak nasıl olacak? O zaman her birimiz kimseye iyilik yapmayacağız. Konu oraya gidiyor. Yani şu an sizin buyurduğunuz gibi sosyal medyada gezinen konu böyle bir duruma getiriliyor.
Değil mi? İyilik yaptığın kimsenin şerrinden kork. Aman uzak dur. Değil mi? Hazreti Ali radıyallahu teala anhu'nun meşhur bir sözü var. Diyor ki, iyilik yaptığın kişi önemli. Asalet sahibi değilse onun karşılığından iyilik bekleme, hayal kırıklığına uğrarsın. Çünkü asalet yok adamda yani. Ama iyilik yaptığın kişi asalet sahibi ise yok dersen de seni karşılıksız bırakmaz. Çünkü vefa ehlidir yani. Onun için biz müminler, Müslümanlar iyilik ve takva üzerinde her zaman birbirimize yardımlaşma yapacağız. Değil mi? Bir de bu bahsetmiş olduğunuz mevzuyla ilgili işin başlangıcı iki şeye dayandırırlar. Biri sırtlana, biri de bir çobanın kurt yavrusunu merhamet ederek nereden vuku bulduğu, yani bu işte iyilik yaptığın kimsenin şerrinden kork diye e, anlatırlar. Bu da şöyle bir şey. Çobanın birisi bir çiftlikte çobanlık yapar ve arazide bir enik görüyor. Enik. Köpek yavrusu yani, affedersiniz. Ve titrer vaziyette, çaresiz, beçare, değil mi? Ve alıyor, ısıtıyor, doyuruyor, büyütüyor. Hatta sürünün içerisinde kalitede zirve yapmış bir koyuna baktırıyor. Yani süt anne olarak ona baktırıyor. Ve bir gün geliyor, bakıyor ki süt anneyi yere yıkmış ve öldürmüş. Ve o gün bu söz vuku buluyor rivayete göre. Böyle de bir konu var. Tabi aynı zamanda İmam Cafer İbn Muhammed Es-Sadık Hazretlerine dayandırırlar. Diyorlar o da böyle bir söz kullandı. Menil kael, söyleyen kim bu sözü? Dayandırırlar ona. İttaki şerre men ahsente ileyhi diye dediklerinde diyor ki İmam Cafer İbn Muhammed Es-Sadık Hazretleri Bu sözü kullanmıştır diyorlar. Ne derece doğru? Ee, söyleniyor. Söyleniyor. Yalnız her ne olursa olsun dolaylı yoldan böyle sözler, yani ayete de parça parça topladığında hadislerde mevcut ama işin doğrusuna bakarsan müminler, Müslümanlar bu yardımlaşma hususunda, yani yardımlaşın emri daha kuvvetlidir. Değil mi? Yardımlaşın, koşun birbirinizin derdine, çaresine, iyiliğine, değil mi? Öncü olun, örnek olun iyilikte, değil mi? Çok daha fazladır. Yalnız bu bahsetmiş olduğunuz söz sadece bugünümüze değil, daha önce de kullanılmış konu, değil mi? Tarihe baktığımızda tarihine. Yalnız dediğimiz gibi ihtilafı çoktur. En doğrusunu bilen Allah. Deniliyorsa da olmadığı söyleniyor. Mesela o Aclani Hazretleri öyle diyor. Beyhaki böyle diyor, öbürleri böyle diyor, değil mi? Ee, olay şu, müminler şuurlu olacak. Müminler tabiri uygunsa zararsız uyanıklardan olacaklar. Uyanık dedik mi kötü anlaşılabiliyor, değil mi? Yani e,
Ne anasının gözü o.
<laughs> nasıl?
Ne anasının gözü o sözü.
Anasının gözü mü?
Evet, Türkçe tabir hocam.
Evet, tamam. E, zararsız bir bilen, uyanık, saf olmayacaklar yani. Hani affedersiniz, salak bir hayata sahip olmayacaklar. Hile yaptırtmayacaklar kendilerine mümkün mertebede ama kimseye de hile yapmasınlar. İşin doğrusu. Ama bu arada da hayattır. Mutlaka zarar da göreceğiz, iyilik de göreceğiz. Ama biz iyilik yapmakla emrolunuyoruz. Değil mi? Ve ayet-i celile açık. Ve taavenu alel birri ve takva. Değil mi? Ha. İyilik ve takvada birbirinize yardımcı olun. Kötülükte değil yani. Bu açıdan en doğrusunu bilen Allah'tır diyelim abi. Birkaç misal anlatmış olduk. Herhalde hasıl oldu. Ee, biz buna takılacağız. Müminiz, Müslümanız. Fitne tahrikçisi olmayacağız. Zarar vermeye çalışmayacağız. Birileri bize zarar vermeye çalışsa da müsaade etmeyeceğiz. Anlatabildim mi? Fırsat arayan olacağız, fırsatçı olmayacağız yani. Değil mi? Mümin cehdedecek, koşuşturacak, çabalayacak, çırpınacak. Değil mi? Ama Fırsatçı olmayacak. Zarar vermeye, iş bozmaya, değil mi? Böyle. En doğrusunu bilen Allah'tır. Abdullah İbni Selül deyince Abdullah İbni Selüller ne dün ne bugün bitmez. Kıyamete kadar herhalde mevcuttur. Allahu Teala bizleri böylelerin şerrinden korusun.
Celal.
Ve bizleri böylelerden eylemesin.
Amin.
Temiz, pak bir imana, nifakla alakası olmayan kullardan eylesin.
Amin.
Ve hani çok yüzlülükten uzak, tek yüzlü, nurlu, gülen bir yüze sahip etsin.
Amin.
Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin Mustafa ve alihi ve sahbihi ve sellem.